Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar size bugün bir şey söylemek, bir şey göstermek istiyorum. YouTube'a Gökçen Göksu yazıyoruz. Çıkıyor. Çıkan şu kanal. Bu kanala tıklıyoruz. Abone değilseniz abone olabilirsiniz bu arada. Mesela burada ne bileyim hangi kombin videosularına, kombin videoları için geçerli bu söyleyeceğim. Mesela yorumlara herhangi bir videonun yorumuna, benim videolarımın yılbaşı kombini bir mesela, bir dediğim şu oluyor mesela. Hemen yapalım, göstereyim. Mesela siz yorumlara bir yazacaksınız. Yılbaşı kombini bir, iki, e, tekrar iki diyebilirsiniz. Kendi zevkinize göre yapacaksınız. Sonra bana söyleyeceksiniz, yazacaksınız yorumlara. Yılbaşı kombini bir, bir, iki, iki. Kendi şeyinize göre. Ben de onların birleşmiş halini yapacağım size ve videoda atacağım. Arkadaşlar bu videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve e, videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.